Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomda ormanı çekeceğim. Şimdi başlıyoruz. Bazıları meşe, bazıları gürgen. Arada akça kesmeler de var. Yerlerde farklı otlar da mevcut. Şöyle şu taraftan geçelim. Yine ayı fındıkları da var burada ve alıçlar da var. Bu bir alıç. Şurada akça kesmeler. Ayı fındıkları. Daha yeni yeni yapraklanıyorlar. Akça kesmeler zaten her dem yeşil. Kışında yaprak dökmüyorlar. Şurada da gördüğünüz gibi. Bunlar gürgenler. Şurada ileride ardıç var. Onu da ayrı bir video olarak yine çekeceğim. Burada bolca yosun da var.
Bu da yabani bir hanımeli. Oldukça güzel çiçekleri var. Bu bölgede bolca yetişiyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.